Dertlerimi yazdım, dönmedin geri. Sevgimi yazınca coştun güzelim. Sebepsiz sever mi gönlünü biri? Kuralı bozunca coştun güzelim. Sevmiyorsan söyle, çekinme sözün. Seviyorsan artık saklama yüzün. Dostluk ateşiyle yanmayan közün, külüne sızınca coştun güzelim. Dostluğum kalbine az geldi eğer, aşk olsaydı sende görürdü değer. Şefkatin borusu ötmüyor meğer, duygular azınca coştun güzelim. Gerçek varken boş ver hayal kuruşu, yeni değil aşkın darbe vuruşu. İlk başta gösterdin ölü duruşu, mezarı kazınca coştun güzelim. Nasihat dinledim sabrıma uyup, rahat ettin aşkı mezara koyup. Nefsime uymaktan pişmanlık duyup, gönlüme kızınca coştun güzelim. Gönlüme kızınca coştun güzelim, coştun güzelim.